Daha uçmayı denememiş. Podikçin, Podikçin ama minicik kanatlarını çırp, çırptırır dururmuş. Bu halde bakınca Puding'in uçmaya ne kadar heveslendiğini görmüştü. Puding'in büyük bir merakı varmış. Şu kocaman dünya neymiş, nesi acaba bana uydu mu? Güne, günlerden bir gün ne var ne var diye sormuş. Anne. Denizle rüzgar. Bir adamın küçük bir kayığı varmış. Bu kayıkla balık tutmaya gider, parasını böyle kazanırmış. Bir gün denize giderken şiddetli bir fırtına çıkmış. Fırtına estikçe deniz köpürmüş, kocaman dalgalar adamcağızın kayığını batırmış. Balıkçı kendisini kayığa zor atmış. Ertesi gün fırtına dinmiş, balıkçı yine deniz kıyısına gitmiş. Bakmış ki deniz sakin, ne dalga var ne de deniz köpürüyor.